Beklentiniz nedir?
Ya ben sene sonuna doğru bakıyorum. Yani ikinci çeyrek büyüme rakamı korkulandan biraz daha büyük olacak diye düşünüyorum. Ben sene sonu çok iyi biliyor Hakan Üstad'la bir toplantıda paylaşmıştım. Yani 2,5 ile 3,5 arası seneyi bitireceğiz derken biraz daha sanki umutlandı. Beni umutlandıran ne biliyor musunuz? Dünya Bankası raporu. Çünkü Ocak ayındaki Dünya Bankası raporu çok kötüydü. Hepimizin moralini <laughs> bozdu. Ve Dünya Bankası da nokta atışı daha iyidir. Yani IMF'den çok daha iyidir. Fakat Haziran ayındaki rapor bizi %4-4,5 tarafına doğru taşıdı biraz. Mesela 4,2 dedi eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ben demek ki biz bu seneyi 4 ile 5 arasında bitireceğiz. O yüzden üçüncü zaten şeyin içindeyiz biz şu an. Hani üçüncü çeyreğin ondan sonra içindeyiz. Dördüncü çeyreğe doğru geçeceğiz neredeyse. O yüzden yani geçmiş performansla alakalı ben herhalde %4 civarında bir büyümenin olacağını, belki biraz daha büyüğünü olacağını düşünüyorum. Ama sene sonu biz herhalde, değil mi Hakan Üstad, 4-4,5 gibi bir şeyle bitireceğiz. Aslında bu arada Türkiye için en önemli olan büyüme hızının 5 olduğunu söyleyeyim. Yani 5 Türkiye için kabul edilebilir bir büyüme hızıdır. Kendi size'ında, kendi ölçeğinde. Fakat 5 ile 7 arası ısınmadır. 7'nin üzeri ahlak bozuyor. Onu söyleyeyim size net olarak. Yani çok yani herkes zannediyor ki ya Allah Allah ya sürekli maç kazanıyoruz falan diye. Sonra bir sarsılıyoruz. O yüzden ben 5'ten itibaren 5 ile 7 arası, hatta 5 ile 6 arası büyümenin hani Türkiye'nin dengeli bir büyüme oranı olduğunu, hızlı olsa da dengeli bir büyüme oranı olduğunu düşünüyorum. Ama 3'ten daha düşük büyüme Türkiye için durgunluktur. 3 bile durgunluk sayılır. O yüzden bize eksiye düşmeye gerek yok. Yani 3'ten daha düşük oldu mu korkun. O yüzden onları yaşamıyoruz Allah'a şükürler olsun.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Hocam çok sağ olun.
Sağ olun hocam.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza, aklınıza sağlık.
Çok keyifli bir sohbetti yine.
Hadi maça çıkalım. <laughs>
Evet. Hakikaten tam hazırsınız.
Evet.
Evet. Kolay gelsin.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere hocam. Çok sağ olun. Profesör Doktor Emre Alkin bizlerle birlikteydi.
Evet.
5 3'ten daha düşük durgunluktur dedi.
Türkiye için durgunluktur tabii.
Türkiye için.
Yani Türkiye nüfusu da artan bir ülke.
Türkiye için durgunluktur dedi. Evet.
Baktığın zaman sadece diyelim ki doğumlarla da değil, aynı zamanda göçmenlerle de artan bir ülke.
Evet. Evet.
Onların da getirdiği bir ister istemez yani bir harcama var.
Hı hı.
Gayri safi milli hasıla ya da yurt içi hasıla baktığınız zaman hem üretimi hem de bir takım harcamaları da içinde barındırıyor.
Barındırıyor.
Öyle bakarsak haklı hoca tabii, 3'ten aşağısı yani büyümemişiz gibi de kabul edebiliriz.
Evet, aynen öyle. Şimdi
Bakalım bu krediler meselesi nasıl etkileyecek? Çünkü krediler her zaman büyüme rakamlarını sanayiden farklı etkileyebiliyor. Sanayi rakamlarının da son zamanda, son dönemde biraz hız kaybettiğini görüyoruz.
hı hı.
Bakalım yani yeni gelecek rakamları da göreceğiz.
Evet.
Sene sonuna doğru daha farklı bir yaklaşım da ortaya çıkabilir. Ama ekonomi yönetimi de çok soğutmak istememekle beraber bir ekonomideki faaliyetlerin de bir böyle ısınmaya doğru gitmesini kesinlikle istemiyor görünüyor.
Aha. Evet.
Attığı adımlar en azından bunu gösteriyor.
Bu yönde.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi haberlerle devam edeceğiz. Bir izleyicimiz bu arada sohbetten